Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ve bu sefer koyacağım.
Poyraz'ın kanalına hoş geldiniz. Poyraz şimdi bize bir tane çöp arabası gösterecek.
Bunu koyacağım.
Tamam. Önce çöp arabana bakalım. Hangi renk çöp arabanın burası?
Sarı, yeşil, turuncu.
Burası. Burası. Evet. Nasıl yapıyoruz? Bize gösterir misin Poyraz?
Bak, buraya koydum.
Evet.
Ve baktım. Bak buraya nasıl?
Bakayım. Aa, çöp oraya geçmiş. Bir daha yapalım Poyraz. Göster bakalım bize.
Bak, buraya koyuyoruz ve bunu yukarı
Hı. Çöpü buraya koyuyoruz. Evet. Tamam, bir göster bakalım Poyraz.
fabrikaya gidiyor.
Fabrikaya gidiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Poyraz bize çöp koymayı gösterdi.
Fabrikaya gitti.
Fabrikaya gitti. Şimdi Ayaz inceleyecek, bir test edecek. Evet.
Arkadaşlar, şimdi ben
Olmuş mu Ayaz çöp arabamız? Çöp arabamızı şöyle tutuyoruz.
nasıl kaydığımı göstereyim mi?
Göster. Çöpleri buraya biriktiriyoruz. Burayı da böyle kapatıyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Ayaz'cığım çöpü yemiyoruz. Çöpü böyle koyuyoruz. Evet. Çöpümüz yerine gitti. Evet. Burayı nasıl açıyoruz Ayaz?
Gördünüz mü?
Böyle açıyoruz.
Kaydığımı.
Gördünüz mü kaydığını?
Aslında size
Hı.
değmeni gösterebilirim.
Aa, sincaplı bir kaydırakmış bu. Poyraz sincaplı kaydıraktan kayacak şimdi.
Hayır, arkadaşlar.
Ama salıncak biraz pis. Salıncağa binmiyoruz.
Anne temizledik. Bakın böyle ağzını dalına ay yetişebiliyor.
Evet, yetişebiliyoruz.
Ve
Evet, kayıyoruz. Ve şimdi kardeşi geliyor. <laughs>
şimdi de tırmandığımı göstereyim.
Evet, göster. Böyle tırmanıyoruz.
Ve